Gazel?
Çok su aldım batıyorum.
Süper.
Şarkıyı götümden atıyorum. Ya bilmiyorum, bilmiyorum.
Sarp sen beni dinle. Dallat Devlet Hastanesi.
Sana
Dallat Devlet Hastanesi mi?
Dallat Devlet Hastanesi.
Hayır Dallat Suat.
Dallat ne ya?
Hastane.
Bu binanın üstünde öyle bir hanımefendi yok mu? Eşiyle birlikte yaşıyor. Eşi kendinden uzun. Böyle
Ya buradaki bütün hanımefendilerin eşi kendinden uzun. Bütün hanımefendiler böyle dağınık yatarlar. Sen hangisini
sen nereden biliyorsun lan hepsini davet yaptığını? Ne pis marketçisin sen. Eve servis bu mu demek?
Tolga babama ne deseydim?
Ne yaptın? Sırıtma.
Babama ne deseydim?
Babanın neresi miydi? Aa, anlamıyorum sen. Gerçekten Betül'cüm seni kim seslendiriyorsa anlamıyorum.
Şimdi Kırmızı Başlıklı Kız 2018 nasıl?
Ne haber?
Niye öyle diyorsun?
Seyircilerimizden çok özür.
Şimdi bir tane pembe beyaz rengi olan bir takım varsa yarın mektup yazacak bize.
Evet.
Niye öyle şeyler söylüyorsun?
Love Spor.
Yapma.
Haydi gol. Ne öyle böyle takım olur mu? Aa olsun biz de atarız.
Şu hemen sağındaki 2,5'la 3 var ya, 2,5'un
Ya bu çok tatlı adam ya. Duruş da böyle.
2,5'un
Seni parçalarım lan.
arkadaşım.
Ağzını yırtarım senin lan.
Arkadaşım.
Ben yapmasam da bunlar yapar. Ben zaten normalde muhasebeye bakıyorum. Adam yok diye geldim. Jüri herhalde çok çok seviniyor şu an.
Çok sevin, çok sevin. Müjdeyi ver oğluna.
<laughs> Hamileyim.
Öyle değil salak.
Ne müjdesi vereceğim? Yok bir şey yok, titriyor işte. Ne yapacağım ki ben yani? Bu kapı çalıyor mu?
Evet. He?
Bu kapı he mi?
Kapı zile bas, zile bas.
Sen manitaya mesaj mı yazıyorsun orada?
Arkadaşım zile bas. Berkay hiç hamama gittin mi?
Yok, gitmedim ya.
Gerçekten gitmedin mi hamama?
Bir kere tatilde gitmiştim ya.
O sayılmaz. İş günü değilse sayılmaz.
<laughs> Ya geç şuraya. Hayır doğrusunu söyle, ben seni ağzından alacağım.
Proleteral?
Ya prostat mıydı?
Onu ağızdan alamazsınız.
Sırayla tepki verin. Meri senden başla, ver tepkiyi.
Şimdi ölürken talkını saldı ya, koku ondan. Çok normal. Evet, demek ki Müslüman talk dediğimize göre.
Arkadaşım. Evet. Neymişsiniz?
Yapışık ikiz.
Evet. Neden yapışık ikiz olmuşsunuz?
Yapışmışız.
Nerede yapışmışsınız?
İşte o son bir hafta baba uyarıyı dinlememiş.
Ben bu adamla evlenmek istemiyorum.
Elini omzumdan çek böyle bir korum Allah canımı alsın. Yeter 2,5 saattir trafikteyiz. Arnavutköy'e girmeyelim dedim sana. Kaç yıl oldu ya? Burama geldi be.
Babanla hesaplaş.
Sor hesabı nedir?
6 kere 12.
Arkadaşım.
Bu tarz değil, matematiksel değil, mantıksal.
Hayır ya, hesaplaş.
Hazır. Evim Güzel Evim adlı programa hoş geldin. Bakalım bugün kim seçmiş? Ya yeter. Hadi gidelim.
Gel. Seslen. Arkadaşım.
Acaba biri mi geldi? Ne sesleneyim? Kapının öbür tarafında duruyor.
Hayır kalk. Kalk, ölmedin. Ölmezsin.
Cenab-ı Rabbül Alemin kim konuştu ben? İlahi bir ses duydum da uyandım.
Evet. Şu şeyi harcı karıştır. Başla inşaata. Başla. Harcı karıştır.
Ulan hangisiydi harç ya?
Öyle değil.
Ha.
Kürekle.
O kadar meraklıysan.
Allah'ım inanamıyorum. Karşıdan saldırganlar geliyor. Acilen komple soyunmamız lazım.
Hayır arkadaş.
Hadi be.
Dur.
Neydi o? Ya nerede? Google nerede? Google nerede? Kulaklarınız, burnunuzun şekli, o gülüşünüz beni perişan etti gerçekten. <laughs> Sizinle en yakın zamanda görüşmek istiyorum.
Elmaların, elmacık kemiklerin.
Elmacık kemiklerin diye toparlamanız o kadar düzgün oldu ki.
Son bir dakikamız, bir dakika içinde bir dağın tepesine düşmüş bulunacağız. Arkadaşım isyan et pilota, ne yapıyorsun?
Öyle acil iniş pozisyonu.
Hayır, pilota isyan et. Git pilotun kapısına vur seni.
Düşmüyorum lan ben.
Hayır öyle değil.
<laughs> Nasıl isyan edilir?
Sen bir Türk olarak hayatta çok önemli bir şey buldun.
Oo, erotik shop.
Hayır.
Değil. Büyük para kaçırdık Avrupalara o zaman.
Peki sana sesle öyle anlatmaya çalışacağım. Hani köpekleri öyle sesle eğitirler ya.
Hangi okuldan çıktığı belli oldu. Evet hocam ses.
Sadece bir omuzsun.
Sen sadece bir omuzsun.
Omuz ben.
Belki de meyvelerden muzsun.
Ya ben dedim benim sözümü çalıyor.
Dur ya, şiir okutuyorum çocuğa.
Aman.
Belki de meyvelerden muzsun.
Söyle şu yönetmene sussun. Hadi. Hadi.
Şuraya parmağını basar mısın de Selin'e.
Şuraya parmağını basın. <laughs> Saçma bir şey.
Ne diye?
Osman. Osman değil, Osman.
Neden?
Neyine şaşırdın Selin Osman'ın?
O Siri gibi söylüyor. Osman. Osman has called you. Would you like to make a connection?
Evet abi.
No. Kusura bakma sevgilim ama yeminimi bozmak zorundayım.
Dikkat et.
Kızı öldürürüm. Ama kaçıyor. Demek ki işe yaradı. Ya. Size en çok kime benzeyerek, ya kime benzemek isteyerek, kimin fotoğrafıyla geliyorlar?
Tabii istekten isteğe değişiyor. En çok Sasha Grey olsun.
Evet, şimdi telefon çalar. Çaldır telefonu.
Ya getir şu telefonu be!
Hayır öyle değil. Çaldır telefonu.
Karaman'ın
Konuğumuzun kim olduğunu eğer maskesini çıkarttırabilirsen sohbet sırasında anlayacağız hepimiz.
Şimdi programın bir özelliği var, karşılıklı soyunuyoruz.
Hayır.
Ya Şirek dev işte.
Öyle mi?
Tabii birden çıkıyor. Şirek gedenek yani. O gedenek dev. İsmi oradan geliyor. Ansızın çıkan dev.
Söylesenize.
Tabii.
Hoş geldiniz.
Tost kaldı mı yoksa hepsini yediniz mi? Ne tatlı bir yere getirdin bizi, ne tatlı bir yere getirdin.
Kürekleri de getirin.
Getirmeyin ya, osurarak giderim ben. Bu ne ki?
Arabanın hani gazı verince anan anan der ya sana. Onun gibi.
Bence o babanızın arabası.
Hayır.
Öyle bir arabaya denk gelmedim. Ay ne oldu?
Siz hayal mi görüyorsunuz ya? Kız bu.
Hayır hayır, erkekti o.
Neresi erkek abla ya?
Arkadaşım ne yapıyorsun?
Neresi erkek ya?
Onlar gülmesinler. Gülme yeri değil burası. Bizim ciddi bir işimiz var. Ne oldu?
Sağlıktan soğudum ya.
Arkadaşım.
Köfte yer misin? Acıkmış gibi duruyorsun da.
Öyle tatlı sordu ki yiyeyim artık. Yani donumunu vereyim yiyeyim yani. Herkes
Köfte satın Elvan Bey ama haşin bir köfteci olun. İlla ki satacaksınız. Buyurun.
Ver ver yiyeyim ya.
Arkadaşım.
Ama çok tatlı, ne yapayım ya?
Kıza de ki göstereyim mi de kıza.
Göstereyim mi?
Sapıklık yapma.
Gitti gitti. Bunu at kamerada kal.
Hayır ne oldu? Deliriyorsun sen alttan alıyorsun. Evet delir Binnur.
Defol git yanımdan.
Aman
Elini kol... Çıkar saçın. Hadi defol. Çekil arkanı dön.
Ama şimdi böyle çok özür diliyorum.
Arkanı dön, yüzünü gör. Konuşma.
Yakında bir kayıp yaşadık da o yüzden kendimizi kaybettik.
Arkadaşım çok öften püften bir sebepten kavga çıkarın büyük çabuk.
Ama hep uyurken osuruyorsun ya.
Müzisyen sen bizim salak dışarıya gider kostümünü dışarıda soyunup giyip gelir. Sadece soyunduğunu bizim ekip ve Ilgaz görür müziği çal. Sen de git dediğimi yap.
İyi, bunu kimsenin bilmediği iyi oldu.
Çaldır telefonu seyirci.
Telefonu çaldılar.
Hayır öyle.
Bunu ölene kadar yapacağım ya. Çok seviyorum bunu ya vallahi.
Bugün günlerden P. Ezgi P.
Pezevenk.
Perşembe.
Perşembe olur mu? P ile mi başlıyor Perşembe?
Doğru.
Pazar. Evet bugün günlerden P. İpucu vererek babanıza söyletin. Evet buyurun.
Bugün günlerden P. Pezar.
Uzat, P'yi uzat.
P.
Hayır lan. İpek birden bağır, al bunu al diye.
Bravo! Kızım hemen almalısın bunu, hemen almalısın. Harika, harika yürüyor. Çok güzel kalçaları da var.
Dur, dur İpek dur, devam etsin. Sen öyle dur, öyle dur. Arkadaşım devam et.
Al beni, al beni.
Hayır. Oh bir görsen Muhittin.
Annemin çok yakın arkadaşısınız.
Aa, burada güzel bir söz söyler. Söyle güzel sözü.
Ele bak.
Beni hemen tanıyacaksın.
Göster hareketini de.
Göster hareketini. Ni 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 ni.
Benden günah gitti.
Arkadaşım ne yapacaksın? Çünkü seni salak olduğun için seviyorlar.
O zaman size taparlardı. Bir gelseniz.
İndir, indir, indir.
Nereye indir? Dur dur elini. Bak bak İsmail'e bak.
Hakikaten.
Sen var İsmail.
Bu güzel koku bu yiğit tarafından mı geliyor?
Evet, kusura bakma kaçırdım.
Hayır lan.